Hocam kitabım evde kalmış. Otomatik cevap kendini de unutsaydın. Peki siz sınav kağıtlarını iki haftadır niye okumayı unutuyorsunuz? Pilot kalem verin şuraya. Unutmuşum ben. Bir sınav olurken araya çanta koyuluyor. Siz sonuçlara bakarken iki üç hoca toplanıyorsunuz. Çünkü bazı sorduklarınızın cevabını siz de bilmiyorsunuz. Teneffüs iki dakikaya aşağı in, tuvalete otur. Biz bunların hepsini içimize atıyoruz. Bok da dahil. Kalem açmaya diye gidip çöpe işeyen var. Bir sınıfta altmış dört kişi olur mu ya? Ali burada, Mehmet burada, Feyza burada, Hüseyin burada, Kemal burada. Ders bitti lan. Ben bu çocuğu iki senedir cezalı sanıyorum. Ayakta öğrenci almışsınız. Sevdiğim kızın adını tahtaya yazdım. Bu mu konuştu lan ki amına? Kızı dövdünüz ya. Küçükken konuşanlar çiçek olsun. Büyüdük sen bir daha konuş. Bitkisel hayata sokuyor ya. Siz bizim örnek almamız gereken süper kahramanlarsınız. Adınız öğretmen. Aa, para verip okuyanlara gık çıkmaz. Onlar için adınız <laughs> öğretmen.